Herkese merhabalar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sandık açılımı yapacağım. bin altı yüz liraya kadar bir para harcayacağım. Şampiyon kart yükselteceğim. Onun dışında e, klan savaşı bitti. Şöyle birinci olduğumuz için bize bir sandık verdi. Bakalım bu sandıkta bize ne verecek? Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Sakin bir şekilde. Çok bir şey beklemiyorum zaten. Kaç veriyormuş? beş veriyormuş. Biri zaten para. beş bin altı yüz para. Allah bereket versin. Ee, okçular verdi. iki yüz dokuz çok iyi verdi bence. elli dört fırın verdi. Bence bu da çok iyi. altı tane koruma bence bu da çok iyi. Hiç yoktan yükseltebileceğimiz kartlara çıkacağı için bir tane efsanevi veriyor. Bu hiç iyi olmadı. Kıvılcımı hiç sevmiyorum. Hiç kullanabileceğimi de sanmıyorum ama belki bir gün bir e, kartta şey yapabiliriz. Nihai sonuçlar diyor. Busmen Pro otuz bir. Evet, birinci olmuşuz. Çok iyiyiz. İkinci hafta alıştırma günleri başladı. Şöyle görüyorsunuz. Gemilerin hepsi eşit. Ondan sonra biz önümüzü alıp gideceğiz gibi hissediyorum. Bu kadar. Şimdi ödül alacağım. Oh, oh, gün gelmesin ki para baymayayım. Şimdi şöyle şuradan şu sandıkları alacağım arkadaşlar. Şampiyon Joker kartı. İlki seksen lira. seksen lira çok basit gibi geliyor. seksen liradan yana sıkıntım yok ama geri kalanları çok pahalı ve değer mi değmez mi bunu da bilmiyorum. Lütfen videolara yorum yapın, beğenin, like atın, ne varsa yapın, paylaşın. Destek olun çünkü ben çok fena bir para bayacağım. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. Ay yine büyülü sandığımı vermedi. Bu niye büyülü sandığı vermiyor onu da anlamadım. Şöyle tatlı yüzümü okusun da hemen hızlıca versin diye şey yapıyorum. Artık hazırsınız. Hazırız tabii. Şuradan da üç tane aldık. Kaç paraya aldık lan, buna hiç dikkat etmedim. Bir tane keşiş veriyor. Keşiş de iyi. Kullanılabilir bir kart. Vallahi bak bu okey. beş tane şampiyon veriyor. dört yüz lira. Ulan az önce tanesini seksen lira veriyordun. seksen, seksen, yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış. Ee, üç yüz on lira mı yapıyor? üç yüz yirmi mi? üç yüz otuz mu ne yapıyor? Neyse boşver, hesaplayamadım ya. İki tane büyülü sandığımız oldu. Evet bakalım. dört bin üç yüz otuz iki para verdi. yirmi altı tane minyon verdi. Tamamen harika veriyor. Görüyorsunuz. Dev kart topu, roket. Hiç benimle alakası olmayan kartlar veriyor. Korumalar beş tane veriyor. Yani bu sandığa değer mi? İnanın ki değmez bence. Kesinlikle siz almayın. Ben alıyorum ama siz almayın. Ne olursunuz almayın. Bir tane madenci verdim. Madenci de kullanmıyorum. Evet dönüyor. İnşallah şey verir. Haydut verir. Beni dinlediği için teşekkür ederim süper sana. Gerçekten verdin yani. Şöyle bir tane daha sandığımız var. Onu açtım. dört bin üç yüz otuz iki para verdi. Roket verdi. Roketle herhalde anlaşmalı diye düşünüyorum ben. Bu kadar çok roket verdiğine göre. Şok birliği verdi. Gayet tatlı. Tesla verdi. Muhteşem. Çok kullanıyorum zaten. Öfke açıldı. Şaka gibi. Evet. Mega minyon verdi. Çok iyi. Ayna verdi. Zaten ben aynasız yapamam. Yani almayın. Gördüğünüz gibi tamamen kazıkçı. Siz kesinlikle almayın. Şimdi zaten bu... Ee, aha sandık verdi. Dur lan.
İnşallah haydut verir. Hissiyatlarım çok kuvvetli. Görüyorsunuz ikide sıfır yaptım. Sakın almayın siz bu sandığı, dediğim gibi çok pahalı. Niye oldu ha? Şöyle kitaplar kitabı var sekiz yüz lira. Sakın ama sakın almayın bak. Sakın almayın. Ben alacağım. Siz sakın almayın bak lütfen. Yaptığımı yapmayın. Ben sizin için tanıtacağım. Kitaplar kitabımız oldu. Kitapsızlar için. Kitapsızlara selam. Şöyle ki yine vermedi. Evet çıkalım. Ücretsiz verdi Joker sandığı. altı parça verdi. yirmi sekiz para. Burada bir para çok önemli. iki yüz tane Joker verdi kart. Sıradan veriyorsun ya. elli beş tane ender ne ya? O kadar para baymışız la. sekiz yüz lira verdim. on beş tane destansı için mi? Lütfen ya. Biraz saygı ya Supercell. Ne olursun ya. Bu ne ya? Haydut ver bari de biraz. Haydut ver lan. Tutturdum lan bu sefer. <laughs> sekiz yüz lira basmayın sakın siz. Yine de basmayın. Yine ne oldu? Ha. Efsane bir kral sandığı var. Bakalım bunda ne verecek? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip bastım. Altın güzel. Boş. yetmiş tane joker verdi. Allah'ın belası. Ya bu sıradan mesela niye yetmiş veriyor ya? Şuna bak on dört, on dokuz tane ender veriyor ya. sekiz yüz lira para baymış. Kardeşim ben altı tane destansı için mi yani bu? Sinirlenince sonra niye sinirlendin oluyor ya? Bir tane joker kart aldık. Tabii ki de sağdakiler yani barbar alan varsa da helal olsun ona yani bence. İskelet ejderha. Ee, tabii ki de bombacı hiç aslan kral ya. Okçular burada bu yaramazı da hiç sevmiyorum. Vallahi bile artsın ya maksat. Burada tabii ki de deprem. Kullanacağımdan değil ama depremi aldım. Yani öyle yapayım. Evet efsanevi geldi bakalım. Büyülü okçu. Bence büyülü okçu al. Yani en azından bu artmış. Bu da bir tane daha olur. Sonrasında yükseltirim. Burada boşluk kullanmak için golem alacağım. Bana söveceklere de selam olsun. Sövün abi. Yapacak bir şeyim yok yani. Haydut ver. Ne olursun haydut ver. Haydut ver. Allah Allah. Supercell. Seni ısırırım. Allah Allah. Evet. E, bin beş yüz yirmi lira olması lazım hesapladığım kadarıyla. Şunu alsam almasam bunu bilmiyorum. Çünkü e, şey olabilir. Sen söyle. E, Joker kart yerine geçebilir bu. Alınmayabilir. O yüzden ben bunu almayacağım. Öncelikle kartlarımızı yükseltip öyle alalım diyorum. Teşekkür ederim. Ee, şöyle ki öncelikle bir kartımızı yükselterek başlayalım. Bir de para aldım ben. Bir de para aldım. Bir de para aldım. Teşekkür ederim. Sakın almayın. bin beş yüz yirmi lira artı iki yüz lira da bin yedi yüz yirmi lira gibi bir şey verdim. Sakın. Siz almayın.
Neyse desteler. Şimdi yükselteceğimiz ilk karta bakacağım. Ee, Haydut'u yükselteceğim tabii ki de. Ben nedense Haydut'u yükseltme taraftarıyım. Yani güçlü bir kart olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle otuz beş bin istiyor. Verdim. sekiz tane istiyor. sekiz tane istemesi çok sıkıntı. Keşke sekiz istemeseydin. Elimizde kaç tane var? dokuz tane var tam. Kullan dedim. Evet. Yükselttik şöyle ki. yetmiş beş bin istiyor. Verdik. on üç seviye yaptık. Çok iyi. İlk on üç seviyemiz oldu. Şimdi yirmi tane istiyor. on dört olması için. Bunu yapacağım bu ara. Allah dur. Bunu on dört yapacağım. Yanlış yaptım ya. yirmi tane isteyeceği için Joker kartı kullanacağım. O büyülü kitabı. Nereye gitti ya? Yani yapma diyen varsa da selam olsun ona yani. Söyleyeyim yani. Şuradan kitaplar kitabını kullanıp bunu maxlayacağım. Şöyle ki gördünüz. yirmi tane verdik. Gayet tatlı oldu. Siz sakın dediğim gibi vermeyin. Siz enayi olmayın. Ben enayi olduğum için veriyorum. Siz yine de yapmayın. Şöyle ki bunu on dört yaptık. Gayet güzel oldu. Ee, burada hangisini yükseltmem gerektiğini bilmiyorum. Ee, bir keşişe vereyim ben otuz beş bin. Bu da çok para istiyor ya. Şu Joker kartı acaba alsam şeye geçer mi ya Jokerler arasına? Rastgele bir karta dönüşmez değil mi lan? Dönüşsün ya zaten, Allah kahretsin seni. Oo. Oo, rastgele kartlara dönüşebilir diyor. O yüzden ben Joker kartlarımı kullanmak zorundayım. Şimdi bu sarı şövalye mi? Bu keşiş dayı mı? Bence keşişi bir yükseltelim. beş iksir bu. Öbürü kaç? dört iksir. beş iksirliği basalım. Şöyle ki bastık. on iki oldu amcamız. Şuradan şöyle ikisini kullanalım. Artı bir tane daha vereceği için onu da kullanırız. Şuradan şöyle gelelim. Sakin bir şekilde şunu alacağım. Evet. Şöyle ki envanter doldu dedi. Bir de yirmi bin para verdi. Yani şu maçı da almak için evem bellendi. Vallahi billahi. Yani değer miydi bilmiyorum o kadar zaman. Şunu da tekrardan kalsın ya bu. Belki çıkar mı kar bu kendi kendine yükselir. Başka vereceğim, dur bakayım bir kart var mı? Neredeydi lan bu koleksiyon? Heh. Zaten kartlardaymışız. Şuraya tıklayalım. Görüyorsunuz hiçbir şey yok. Şuradan şunu, efsanevi bu. Buradan kime veriyordum ben en son ya? Birine veriyordum ama unuttum neye verdiğimi.
Şuna veriyordum galiba. Verelim ya. Vallahi verelim. üç olsun. Belki bir işe yarar. Şunu da mecbur birine vereceğim. Neden diye sorarsanız. Çünkü vermezsek şey olmayacak. Olur da bir tane joker moker kart verir bir yerden. Elimizde kalacak. Bari verelim keşişte kalsın ya. Kullanacağımdan da değil ha keşiş falan. iki yüz yetmiş tane bunu veriyor. iki yüz yetmiş tane aslan oğlumuza mı versek, şuna mı versek, bunlara mı versek, neye vereceğimi bilmiyorum. Bombacı her türlü şeye zaten yiyecektir. Şunu arada kullanıyorum bu şövalyeyi. Buna mı versem iki yüz yetmiş? Top da var. Tesla da var. iki yüz yetmiş buna verirsek Tesla bir üst seviye olur. Ya hiç yok ya, ender kart falan bir şey çıkmıyor ki. Ama onu yine topa verelim bari. Top daha yakın en az da bir üst seviye. Şöyle verdik. Enderlerden de şuna vereceğim. Silah şöyle verdim. Yani neden ona verdim sormayın ya, bilmiyorum. Destansıyı on iki on iki on iki hepsi. Hmm, destansı. Bence korumalar olabilir ya. Korumalar çok kullanılan bir kart. Gerçekten bak. Bence korumalara verelim. on yirmi bir tane. İş yapar abi ileride. Vallahi iş yapar. Kullanırız. Bir de büyük iksir sayısı da çok az. Benim deste de bu hale. Engelli destesi biliyorsunuz ki. Şimdi koleksiyon şöyle. Haydutumuzu yükselttik. Haydut maçı istiyorsanız da yazın deste olarak. Bilmiyorum çünkü yanına ne kullanılır. on dört seviye yaptık gördüğünüz gibi. İstesek şöyle bak şu kartları ekleyip on beşe doğru da maxlayabiliriz. İlk max kartım hangisi olursa onu da yorumlara yazın. Çok para baydım. Siz lütfen yapmayın dediğim gibi. Siz öyle şeyler yapmayın. Para basmayın. Benim kendi mallığıma böyle bir şey yapıyorum. Siz yapmayın. Böyle şeylere sakın kanmayın. Ee, ondan sonra lütfen yorum yapın. Beğenin videoları. Sizin için atıyorum bu videoları. Siz de beni desteklemek için beğenin, yorum atın. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Ee, dediğim gibi haydut destesi de, boss haydut destesi de bana önerirseniz çok mutlu olurum. Çünkü hangisiyle kullanmam gerektiğini bilmiyorum. Yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda da görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Bye.